Evet, işten güçten dolayı on, on bir gün oldu. Arının yanına uğrayamadım. Tabii daha önceden de bahsettim. Etrafta çok malzeme var. Bu arıdan ben takviye almıştım. üç çıta yavru almıştım. Ona rağmen çok güçlü bir arı. Şimdi bu arıya ben şey vermedim. Kesinlikle besleme, herhangi bir besleme, yavru teş, yavru teşviki vesaire herhangi bir şey yapmadım. Şimdi açalım bakalım arının durumunu. İnanın ben de çok merak ediyorum. Arı maşallahı var bu arının. Bu sene gerçekten benim yüzümü güldürecek kovanlardan bir tanesi de bu. Ama çok kocaman bir dalak atmış. Ee, tabii bu aman Allah'ım. Evet, e, on bir gündür yokuz arının yanında. Tabii dediğim gibi yani sadece, sadece işimiz bu değil. Nektar doldurmaya başlamış bu. Şimdi bunu bozmadan başka bir çıtaya e, takviye yapmak istiyorum. Boş bir çıtaya bunu inşallah. Evet, şöyle boş bir çıtaya bunu şimdi takviye yapacağım. Evet, buna e, çok az bir miktarda e, nektar var. Geri kalan yerin tamamını erkek arıyla doldurmuş. Erkek gözü bunlar. İçinde de e, sanırım görünüyor. Evet, bunu Şöyle bir kenara alalım. Arının durumuna bir bakalım önce. Evet, yavru sona dayanmış tabii. Onun için dalak atmış arı. Ee, burayı komple yavrulamış. Ben bundan üç dört çıta kapalı yavru almıştım. Ona rağmen arının durumu bu. Ee, yine buna bundan yine çıta almayı düşünüyorum bugün. Evet. Pırıl pırıl. Tertemiz yavru. Evet, paket yavru. Şu üst taraf sadece şurasını erkek yapmış. Geri kalan komple yavru. Bakın. Hiç hata kusur yok. Yavru çürüğü yok. Varova belirtisi yok. Çökme yok. Delik yok. Arının Mercedes'i bu, diyor arıcının birisi. Ben de öyle diyeyim bari. Arının Mercedes'i bu. Bu ara polen blokesi var mı diye ona da bakıyoruz tabii ki. Oğul emaresi var mı ona da bakıyoruz. Varova, oğul emaresi ve bakmamız gereken bir şey daha var. O da polen blokesi olmuş mu?
Evet, burayı nektarlamış. Ee, bakın bir kere daha söylüyorum ben. Arkadaşlar, bu arıya hiçbir besleme, hiçbir katkı, hiçbir vitamin, herhangi bir şey vermedim. E, tabii bu yöreden yöreye, iklimden iklime değişebilir. Şimdi neden vermedim onu da söylüyorum. Malzeme çok fazla. Bakın ben bu kovandan dört çıta, üç çıta, dört çıta kapalı yavru çektim. E, zayıf kovanlara verdim. Ona rağmen arının durumu ortada. Onun için hiçbir şekilde takviyede bulunmadım. Zaten şimdi buradan da gidecek olduğumuz yer de çok güçlü bir yer olacak. Dolayısıyla e, dolayısıyla herhangi bir beslemeye ihtiyacımız yok. Kovanların durumu bu. Şu an buna çoktan ben kat atmıştım bile. Ama dediğim gibi zayıf arıları güçlendirmede kullandım. Buradan aldık, takviye yaptık. Evet, şimdi sizi takviye yapmış olduğum kovana götürmek istiyorum. Evet, takviye yapmış olduğum kovan bu. O biraz önceki güçlü kovandan takviye yaparken herhangi bir koku, benzeri bir şey kullanmadım. Neden derseniz bu aylarda Nisan ayında arı kabul ediyor. Şimdi bu arının durumuna bir bakalım. Bu arı zayıf bir arıydı. Bazı arkadaşlar soruyor, arı birbirini kırmadı mı ee, diye soran arkadaşlar var. Şöyle göstereyim. Daha önceki videomu izleyenler bilirler. Evet, yavru sona gelmiş, dayanmış.
Bakın kıştan iki çıta çıkan bir arı bu. on bir gün öncesi ben bu arıya kapalı yavru, yavru takviyesi yapmıştım. Bu artık kendi yavrusu. Kapalı yavru takviyesi yaptığım yerde şurası. Artık ne yapmış? Bu da yolunu almış arkadaşlar. Yani arı birbirini kırmamış değil mi? Bakın anamız da tam şurada. Şurada şöyle. Evet. Yumurtlayacak yer arıyor kendisine. Hemen buna ballı çıta, ballı çıta vereceğim. Arı dengeleme çalışmasının faydası bu. Arı çok kısa sürede ne yaptı? İki çıta arı gördüğünüz gibi neredeyse beş çıtanın beşinde fulllemiş. Bir de şuna bakalım. Kafa çıtası. Hem şeyi de çıkartmak istiyorum artık, havalar ısındı. Bu kafa çıtası. Kafa çıtasının da önü de arkası da yavru dolu. Neden? Sebep şu. Sebep bu. Şimdi ben bu kafa çıtasını bir ileri alıyorum. Şöyle bakın. Ballı ve polenli geçen seneden kalma bir çıtayı buraya veriyorum.